Peki. Gentaş. Gentaş'a biz bakmadık mı? Gentaş. Bir bakalım. Gentaş. Sanki baktık diye hatırlıyorum ama. Hemen bir bakalım şöyle. 11 Ekim'de bakmışız. Bir daha mı bakalım? Gentaşçıları göreyim, elleri göreyim. Kaç kişi soruyor Gentaş'ı? Ona göre bakalım. Evet. Kaç kişi soruyor Gentaş? Elleri göreyim, bir de like'ları göreyim. Gentaş'a bakalım hadi. <laughs> Gentaş'tan devam edelim. Maşallah. 10 numara gidiyoruz. 10 numara gidiyoruz arkadaşlar. Nokta atışlara devam. SPK'nın bildirimini de okuyalım. <clears throat> Evet. Gentaş'ta elleri görelim. Bakalım sayı kalabalıksa Gentaş'tan devam edelim. Peki. Peki Gentaş'tan devam ediyoruz arkadaşlar. Burada aktarmış olduğum bilgi, yorum, tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Gerisini okuyorsunuz zaten. Gentaş'tan hissemize devam ediyoruz yayınımıza. Şimdi arkadaşlar Gentaş hissesine en son ne zaman bakmışız? 11 Ekim'de bakmışız. Gentaş hissesine peki biz 11 Ekim'de ne demişiz? Gentaş hisseye 11 Ekim'de ne demişiz? Ona bir bakalım. 1363'te demişiz ki aşağıda 3 lirası var. Yukarıda 3.50'si var ve 4 lirası var demişiz. Yani 3.50 ve 4. Aşağıda 3 lirası var demişiz. Şimdi bakalım ne olmuş Gentaş hissesine. Gentaş. Bir değişiklik var mı? Evet, yukarıda 4 lirası var demişiz. 10 gün önce bakmışız. Evet, görmüş arkadaşlar. 4 lirayı biraz da geçmiş. 4.20'leri falan görmüş. 4.30, 4.40'ları görmüş. Spekülatif fazlasını yapmış. Nokta atış. Aşağı geri düşmüş. 10 gün önce bakmışız. Bu günlük grafik. Günlük grafiğe göre bizim söylediğimiz zaman daha aşağılardaymış. 3.50'lerdeymiş. 4 lirayı görür geri çekilebilir demişiz. 4'ü biraz da spekülatif aşmış. O spekülatif hareketleri zaten katmıyoruz biz. Geri düşmüş. Daha sonra burada dirence takılmış görünüyor. Şimdi Gentaş'ın oynama yapabileceği rakamlar zaten takdir ederseniz söylemiş olduğumuz gibi arkadaşlar. 4 liranın üstüne kapanış yapmadan yeni bir trendten bahsedemeyiz. Aşağıda 3.50 ve 3 lira kadar önlem alınması gerekiyor. Kaçı görmüş burada? 3.50 demişiz. Bakın 3.50'yi görmüş. Destek yapmış. Tekrar tepki alımı yapmış. Ama tekrar 3 liraya kadar geri çekilebilir. 3.50 ve 3 liraların önlemi alınır. Gentaş daha sonra tekrar yukarıda gitmek istediği seviyeler endeks kaynaklı beklenebilir. Yani 3 liranın Altına düşmediği sürece bakmaya gerek yok yani. Düşmemiş yani. Zaten 3 lira görünüyormuş yani gelebileceği seviye. 3 liraya kadar önlem almak gerekiyormuş. 3.50'yi görmüş, 3 lirayı görmemiş belki ama hala görebilme ihtimali olabilir diyor. Bakın burada performansı ne görünüyor? Performansı kötü görünmüyor. İyi görünüyor ama endeks kaynaklı düzeltme yapabilir. Zaten bu hisse şey yapmış, hedef görmüş 4 lira zaten. 4 liraymış zaten. 4'ün üstüne çıkmış, biraz fazlasını da yapmış. Dolayısıyla daha yokmuş zaten. Yok, bu kadar. Bu kadarmış zaten. Aşağıda %15'e kadar önlem almak lazım diyor. Yine aynı şeyi söylüyor bize. %15'in önlemi nedir arkadaşlar? Bir bakalım. 3 liraymış. Trendten dolayı herhalde 3.20 olmuş ama bana göre hala 3 liraya kadar alınsa fena olmaz. Spekülatif hareketlere var çünkü. Yani ben bu hissenin şu anda 4 liralarla 3.23 liraya kadar hala trendinde olduğunu görüntülüyorum. Yani bu aralar böyle Gentaş. 4 lira, 3.50 ve 3 lira. Yani bu rakamlar arasında döner. Şimdi 4 liraya gitti mi satış yer, 3 liraya geldi mi 3 liraya yakın seviyelerde 3 ve 3.20 orada da alım yer. Öyle görünüyor. Benim görüntülediğim o. Yani yakın zamanda da bir şey görünmüyor. Yani yakın zamanda bu görünüyor yani. Çok uzun zaman bakarız tekrar. O zamana kadar 50 kere bakarız zaten. Şu anda hani belirli bir süre bu şekilde kalacak gibi görünüyor. Gentaş'a yani nokta atışı söylediğimiz gibi bir değişiklik yok. Aynı. 3.20'yi ekledim oraya. 3.20 ve 3. Onları ekledim sadece. Gentaş'ı geçiyorum arkadaşlar. Gentaş bu şekilde görünüyor. Şimdi sıradaki sıra.